Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Elimde bugün yine çiçekli bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizlere güzel bir örnek hazırladım paylaşmak için. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı göstereyim size. Tığlama ile ilgili aklınıza takılan ne varsa daha önce paylaştığım e, tığlama videom var. YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazdığınızda bulabileceğiniz bir video. Orada bütün sorularınızı, aklınıza gelebilecek bütün e, detayları anlatmıştım. Videoyu izleyerek benim püf noktalarımı öğrenebilirsiniz. Her, bütün yazmalarımı ikişer zincir çekerek tığlıyorum. Her zaman bu yazmamı da yine iki zincirle tığladım. Yazmamın kenarlarını tığladığım ipim Altın Başak marka iki numara yeşil. Şöyle ipimi göstereyim. Ee, diğer iplerimi de hemen göstermek istiyorum. Ee, çimenimi yeşil ipimle yaptıktan sonra yine Altın Başak marka iki yüz on bir numara kırmızı kullanacağım. Altın Başak yüz otuz üç numara böyle su yeşili tonunda. Ee, bir de leylak ipim var. Bunun numarasına bakmak istiyorum. Çok kullandığım bir ip değil. Leylak marka yedi yüz seksen altı numara kullanacağım. Ee, çiçeklerimin iç kısmında bu renkli iplerimi kullanıyorum. Fakat e, çiçeklerimin dış kısmını süslerken e, Altın Başak dokuz yüz on bir numara krem rengi ip kullanacağım. E, oyamı yaparken tercih ettiğim tığım yirmi iki numara arkadaşlar benim. E, yirmi, yirmi bir, yirmi iki numara tığ kullanarak oya yapabilirsiniz. E, ben yirmi iki numarayı tercih ediyorum. yirmi iki numaranın ucu en küçük, en ince olan oluyor. Hemen modelimize başlayalım. Birlikte e, güzel bir model sizinle birlikte paylaşmak istiyorum. Hemen yeşil ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Geldim şöyle hem tığlamamı size yakından göstermiş olayım. Bir kez doladım. Tığ battının altından giriyorum. İkişer ikişer çıkıyorum. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Trabzan yaptık. Küçük bir trabzan. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Trabzanımın önünden üstüne bir zincir çektim. Bir kere doladım. Bir sonraki tığ battıya. Yine ikişer ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi yine düğümledim. Bir zincir çekiyorum. Bir kere doluyorum. Bir sonraki tığ battıya. Kolay kullanışlı bir çimen. Yine beş zincir çektim. Yaptığım tığ battının önünden kirpiğimi düğümledim. Bir tane zincir çekiyorum bir sonrakine. Bu çimenlerden arkadaşlar ben çiçek yuvaları arasında on beş tane yapacağım. Siz dilediğiniz sayıda ayarlayabilirsiniz. Biraz arttırırsanız daha seyrek olacaktır. Biraz azalttığınızda daha çiçekler, motifler birbirine daha yakın olacaktır. Bu şekilde yapıyoruz. Bir tane daha yapalım. Sonra çiçek yuvasına geçelim.
Benim kullanırken de çok kullanışlı bulduğum bir çimen. Severek yaptığım, kendime yaptığım zaman da tercih ettiğim çimenlerden bir tanesi. Şöyle göstereyim. Bu şekilde yapalım arkadaşlar. Şimdi hemen çiçek yuvamıza başlayalım. Çiçek yuvamızda da yine bir tane zincir çekerek başlıyorum. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battıdan giriyorum. iki iki çıktım. Fakat burada bu çimenimin üzerine e, kirpik yapmadan hemen yeniden diğerine geçiyorum. Kirpik yapmadığım için sonrasında iki zincir çektim. Bir kere doladım. İkişer ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir tane zincir çektim üstüne, bir kere doladım. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum. İkişer ikişer çıktım bu şekilde. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çekiyorum. dokuz zincirimle geri döndüm. Buradaki boş bıraktığım, kirpik yapmadan bıraktığım trabzanımın tepesinden tutturdum. Üstüne bir tane zincir çektim. Tekrar düz yönünü döndüm. Burada arkadaşlar sık iğne ile bir kez yuvadan giriyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bir kere doladım. Yine yuvaya geldim. İkişer ikişer çıktım. bir, iki zincir çektim. Geri döndüm. Daha sonrasında burayı kullanacağız. Bu iki zincir bize birazcık genişlik sağlasın diye çekiyoruz. Birinci sık iğnemi yaptım. İkinci sık iğnem. Üçüncü sık iğnem. Dördüncü sık iğnem. Dört tane sık iğne yeterli. Şöyle dibine yaklaştırıyorum. Beşinciyi yuvadan yaptık. Tekrar şöyle oldu. Burada şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. beş zincirle örneğimin ters yönünü döndüm. Şurada iki zincir çekerek bıraktığım boşluktan beş zincirimle giriyorum. Üstüne bir zincir çektim. Düz yönünü döndüm örneğimin. Burada iki, üç, dört, beşe tamamlıyorum. Zincirimi geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim sık iğne ile. Yanına hemen ikinci sık iğnem, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci sık iğneyi yapıyorum. Şöyle oldu yaprağımız. Sekizinciyi yine yuvadan yapıyorum. Böyle bir yaprak yaptık. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar bir kere doladım. Yuvaya geldim. İkişer ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına hemen ikinci sık iğnem, üçüncü sık iğnem, dördüncü, beşinci, altıncı, altı tane sık iğne yaptık. Düzeltiyorum. Yedinciyi yuvadan yapıyorum. Şimdi bu çiçeğimin dalı olacak. Yaprak için aynısından bir tane daha yapacağız yan tarafa. üç zincirle tekrar başlıyorum. Bir kere doladım. İkişer ikişer çıktım. Bir minik trabzan yapıyorum. Üstüne iki zincir. Geri döndüm. dört tane sık iğnemiz var. bir, iki, üç, dört. Hemen yuvadan da beşinciyi yapıyoruz. Burada bir, iki, üç, dört, beş zincir, diğer yönlü döndük. Hemen şurada iki zincir çekerek bıraktığım boşluktan giriyorum sık iğne ile. bir, bir tane zincir çektim, geri döndüm. Böyle dönmezseniz eğer şu ucundaki kirpik farklı bir yönde oluyor arkadaşlar. Bu şekilde dönmek gerekiyor. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci zincirim. Yine sık iğne ile tutturdum. Üstüne ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci sık iğnem, sekizinciyi yine yuvadan yaptım. Şöyle bir düzeltiyorum, yerleştiriyorum yapraklarımı. Şöyle oldu. Burada arkadaşlar düzensizlik oluşmasın diye hemen şuradan giriyorum, kirpiğimi düğümlüyorum. Üstüne bir zincir çektim, bir kere doladım. Hemen bir sonraki tığ battının altından giriyorum. iki iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Bir tane zincir çektim. Bir defa doladım. Yine bir sonrakine iki iki çıktım. Şöyle oluyor, göstereyim. on beş tane bu çimenden yapacağım. Sonra yine aynı çiçek yuvasından tekrar yapacağım. Ben şimdi birazcık bu çiçek yuvalarımı arttırayım. Sonra üst kısmını birlikte hazırlayalım. Ben çimenimi birazcık arttırdım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İki tane çiçek yuvam var. Şimdi üst kısmın yapımını göstereceğim. Üst kısmı yaparken sarı ipimle başlamak istiyorum. Aynı şekilde verdiğim sayılarla yapın. İlmeğimi oluşturuyorum sarı ipimle. Geldim, ortadaki dalım çiçek yuvası için hazırladığım dalımdı. Şöyle göstereyim. Buradan sık iğne ile giriyorum. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Geri döndüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çekiyorum. Yine geri döndüm. İkinci kirpik olmuş oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Geri dönüyorum tekrar. üç oldu.
Dördüncüyü de yaptım. Yine sekiz zincirle. Şimdi beşinciyi farklı yapıyoruz. dört zincir çekelim. Üstüne iki defa doluyorum. Yine yuvaya geldim. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Bu trabzanla sanki zincirimizin üzerine geri dönüş yapmadan zincirimiz tamammış gibi bir görüntü sağlıyoruz. Üstüne bir, iki, üç, dört zincir. Örneğimin diğer yönünü döndüm. Hemen bir önceki yaptığım daldan biraz yakınlaştıralım. Bir önceki yaptığım şöyle çiçeğimin yaprağından tutturuyorum. Üstüne tekrar dört zincir bir sonrakine. bir, iki, üç, dört zincir bir sonraki. Şimdi bunu farklı yapacağız. En sona kalanları farklı yapıyoruz arkadaşlar. Sık iğneyle tutturdum. Şimdi iki zincir çekiyorum. Bir kez doladım. Buraya geldim. Şimdi minik bir trabzan yapıyorum. Çok küçük. iki zincir boyunda. İkişer ikişer çıktım. Şöyle oldu. Hemen bir, iki, üç, dört zincir çektim. Örneğimin düz yönünü döndüm. Birinci boşluktan giriyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İkinci boşluktan girdim. Şimdi üçüncü boşluk bu sefer son olacak. iki zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Buradan geliyorum. İkişer ikişer minik bir trabzan yapıyoruz. Yine bir, iki, üç, dört zincir çektim. Diğer yönünü döndüm örneğimin. Bu tarafta hemen ikinciden tutturuyorum. Zaten birer birer azalıyor giderken. İki tane zincir çektim. Bir defa doladım. Son olanı şöyle küçücük bir örümcekle iki zincir boyunda bir e, pardon trabzanla tamamlıyorum. Üstüne yine bir, iki, üç, dört zincir çektim. Diğer yönünü döndüm. Diğer tarafta artık şöyle göstereyim. Buradan sık iğne ile tutturabiliriz. Üstüne bir tane zincir çektim. İpimi kesiyorum burada. Şimdi ipimin şu fazla olan bölümlerini yakacağım. Sonra da son kısmın kenarlarını süslemesine geçmek istiyorum. Krem rengi ipimle süsleyeceğim dış kısımlarını. İsterseniz içi krem, dış kısmı renkli de olabilirdi. Ben böyle yaptım. Dileyenler öyle de yapabilir. Şimdi altta sekiz zincir çekerek bıraktığım benim boşluklar var. Buradan değil, şöyle onun üstündeki yerden şöyle göstereyim. Tutturuyorum. İpimizi tutturduk. Üstüne iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Kendi yuvasından sık iğne ile tutturuyorum. Bir sonraki yuvaya şöyle göstereyim yuvaları. Yine sık iğne ile girdim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Yine kendi yuvasından kapatıyorum. İkinci. Bir sonraki yuvaya yine sık iğne ile giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine kendi yuvasına. Üçüncü kirpik. Uçta kalan şurası, uçta kalan kısmı üç kirpik yapacağım arkadaşlar. Sık iğne ile giriyorum yine. bir, iki, üç, dört, beş zincir aynı yuvaya kapattım.
bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine aynı yuvaya kapattım. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine aynı yuvaya kapattım. Uçtakinde üç tane. Aşağıya doğru inerken de ilk yuvadan sık iğne ile giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincirle dönüp kendi yuvasına kapatıyorum. Bir alttakine geçtim. Bir alttaki göz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi tutturdum. Yine bir alttakine geçtik. Sık iğne ile bir, iki, üç, dört, beş zincirle aynı yuvadan kapattım. Burada bitirirken bir tane zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Şöyle çiçeğimi göstereyim arkadaşlar. Çiçeğimiz bu şekilde oldu. Şimdi ben diğerlerini de yapayım. Diğerini de. Sonra ütüleyip sizinle son halini paylaşayım. Ben örneğimi tamamladım arkadaşlar. Oyamız bittiğinde bu şekilde oluyor. Şöyle göstereyim. Bu ara hanımlar arasında sevilen bir model. Bu nedenle benden de Instagram'dan bir takipçim istemişti. Onu kırmamış olalım. Bu şekilde yapıyoruz. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Bu modeli yaparken arkadaşlar yakın plan fotoğrafa ihtiyacım oluyor derseniz eğer, e, Instagram'da Oya Hanım sayfamda yakın plan fotoğrafları paylaşıyorum. Oradan bakabilirsiniz, faydalanabilirsiniz. Şimdiden yapacak olan herkese kolay gelsin. Ee, dediğim sayılarla yaparsanız zaten benimkiyle aynı olacaktır. Şimdiden herkesin ellerine sağlık.